Tabii Cumhuriyet döneminde e, şu gerçeğin altında özellikle çizmekte fayda var. E, Aleviler çok da e, güçlü ve düzenli bir örgütlülük tesis edemedikleri için ya da e, kaynak karakterlerinden ötürü sahip oldukları o mazlumdan yana, özgürlüklerden yana, yani soldan yana olan karakteristik yapılarını solda mevcut e, örgütlenmesi güçlü olan bir sol yelpazedeki parti ya da partilerde de buluşturamamışlardır. Yani bu sadece kendilerinden kaynaklanmamakta. Bu anlamıyla sol olarak lanse edilen ya da sol olarak kendini lanse eden partilerin de bu anlamıyla e, solu tam da temsil edemediklerini, e, bu nedenden ötürü de çeşitli dönemlerde Alevilerin de kimi işte elitler kesimiyle, kimi ya da feodal güçler e, tarafından çeşitli siyasal partilere e, adı sol da olsa, sosyal demokrat da olsa ya da demokrat da olsa onların peşlerine, kuyruklarına takıldıklarını da görmekteyiz. Yani bu da acı verici bir durum. E, tabii süreci hızlı geçiyorum, geliyorum. altmış sekiz bu anlamıyla ayrı bir, bütün dünyada olduğu gibi ayrı bir e, nokta. altmış sekizde bütün Avrupa'da ve bütün dünyada esen e, sol rüzgarlar e, doğal olarak Alevi de, Alevileri de kendi içlerine katletmişlerdi. Zira dediğim gibi bütün bu tarihsel süreci baktığımız vakit karakteristik artık genlerine yerleşmiş bir mazlumdan yana olma, özgürlüklerden yana olma, haksıza karşı çıkma noktasındaki özelliklerinden ötürü altmış sekiz sol e, hareketiyle birlikte özellikle de Aleviler neredeyse hepsi sol örgütlerin, sol yapılanmaların içerisinde yer almışlardır. Yani on iki Mart'larda ya da on iki Eylül askeri darbeleri süreçlerine baktığımız vakit e, ailesinde işte cezaevine düşmeyen, yaralanmayan, özgürlük mücadelesinde yer almayan, hatta ölmeyen e, Alevi ailesinin sayısının az olduğunu görmekteyiz. Bu anlamıyla e, oralarda e, yer almışlardır. Ama on iki Eylül'den sonra farklı bir e, rotanın çizildiğini görmekteyiz arkadaşlar. on iki Eylül'de on iki Eylül askeri faşist darbesiyle biliyorsunuz ki gerçekten sosyalist sol diye tabir ettiğimiz demokrasi güçleri çok büyük darbeler aldı. Çok büyük e, baskılarla yüz yüze kaldılar. Kimileri katledildi, binlercesi yaralandı, cezaevlerine dolduruldu. Bu büyük bir yenilgi olarak görüyorum. Büyük bir darbe en azındandı. E, tabii bu, bu süreçte Aleviler de e, bundan payını aldılar ama e, Bu noktada bu dağınıklıktan ötürü de kendilerini ifade etme noktasında özellikle siyasal İslam'ın, yani o bin dokuz yüz seksenden sonraki Yeşil e, İslam Kuşak Projesi'nin, Büyük Orta Doğu Projesi'nin buradaki e, uygulaması sonucu e, kendi kimliklerini ve kültürlerini yitirme ya da kaybetme korkularından ötürü kendi kimliklerine sahip çıkma ve ayrı bir örgütlenme modeline de, yani onların bir kısmı o daha önce hep iç içe oldukları, organik olarak etle tırnak gibi ayrılamaz oldukları sol ve devrimci örgütlenmelerin dışında salt Aleviliği içeren bir örgütlenmeler içerisine de girdiler. Bu bin dokuz yüz seksenden sonrasına tekabül ediyor. Fakat e, bütün buna rağmen egemenler e, Alevileri e, kendi yanlarına çekmeye çalışmalarına rağmen, onlara kimi dönemlerde şirin görünmelerine rağmen, en son dönemde işte geçtiğimiz günlerde yaşadığımız toplu iftar denilen şeye, işte onların bir kısmını e, milletvekili ismini zikretmek istemediğim şekilde dönek, hain, e, düşkün bazılarını milletvekili, kimilerini çeşitli devlet kademelerinde, bürokratik kademelerinde görev vermelerine rağmen, ama yine de e, Alevilerin temel temel demokratik talepleri bütün bu oyunlarına rağmen yine de göz ardı edilmiştir. Örneğin cemevlerinin yasal statüye kavuşturulması, zorunlu din derslerinin kaldırılması, bunlar Alevilerin temel sorunlarıdır. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın lağvedilmesi, işte nüfus kimliklerinde din kolonun kaldırılması gibi temel e, sorunları e, yine de göz ardı etmekte, yine de onu inkar etmektedir. Hatta Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde sonuçlanan, daha sonra Danıştay'da e, verilen zorunlu din dersleriyle ilgili bu şekliyle din derslerinin insanlık suçu olduğu, okulamayacağı şeklindeki kararlarına rağmen e, işte biraz önce konuşmamda bahsettiğim gibi Diyanet'ten Şeyhülislam fetvaları gerektiğini, bunun değiştirilemez gerektiğini ve birçok hepimiz tarif ediyoruz. E, sistem kendine yamamaya, kendine entegre etmeye çalıştığı bir Aleviliği, kendine özgü bir Aleviliği yaratmaya çalışmaktadır. Oysa e, bunun karşısında da e, Demokratik Alevi Hareketi direnmektedir. Son dönemde gördüğünüz gibi en son e, toplu iftarda da arkadaşlar e, Pir Sultan'ın itlerin yemediği haram sofralarına Demokratik Alevi Hareketi'nin lokomotif güçleri de rağbet etmemişlerdir ve Aleviler çok büyük ezici bir güçle Hızır Paşa sofrasında yer almamışlardır. Pir Sultan duruşu sergilemişlerdir.